Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Türk komandolarının, Türk askerlerinin dağda yediği yiyecekleri inceleyeceğiz. Hadi başlayalım. Arkadaşlar şimdi bu kutuyu açıyoruz. Bunun içinde komandoların bir gün boyunca yediği gıdalar var. Yani 24 saatlik. Biz de bir günümüzü bunlarla geçireceğiz. Evet, şöyle. Bunu bir atalım. Ben bunun linkini hemen aşağı bırakırım. Şöyle açalım. Ne uğraşıyoruz ya? Oo. Öncelikle buradan hazır yemek ısıtıcı paketleri. Bu da yemek ısıtıcı paketi. Bu da yemek ısıtıcı paketi. Buradan boş paketler. O buradan lavaş çıktı. Sabah kahvaltısı için sanırım. Buradan çatal, kaşık, sakız. Bunları açalım. Burada su arıtma tableti var yazıyor sanırım. Şu içindeki minik şey su arıtma tableti. Ne kadar su arıtabilir acaba? 1 litreye kadar. Evet, bunları atlayalım. Bu gıdaları ısıtmamız için, yani besinleri ısıtmamız için tencere, tava tarzında bir şey. Yiyeceklerimizi bunun içine atıyoruz. Sonra tabletler olması lazım burada. Bu ne? O yeşil mercimekli bulgur pilavı. Evet. Sonra burada ne var? Menemen karışımı. Bu da sanırım kahvaltı için. Bu ne? Orman kebabı. Vay. Anam bu ne lan? Çilek reçeli. Bunu da şöyle koyalım.
Domatesli kıyma kavurma. Oğlum bayağı et lan her yer. Tam buğday makarnası. Bu ne? Bu ne lan? Vay. Çikolata tozu lan bu. Harbiden çikolata tozu ha. Sonra bu pratik filtre kahve. Bunu da belediye mi dağıtıyor? Herkeste var bundan. Krem peynir. Fena. Bu da kahvaltı içindir. Ne var burada? Şöyle Tada'nın yine domates çorbası. Kremalı mantar çorbası. Bu helva. Bildiğimiz tahin helvası. Buradan bir de zeytin çıktı. Siyah zeytin. Şöyle. Güzeldir. Kireç var. Ama işlenmiş bir kireç galiba. Direkt bırakıyoruz. Biraz çalkalayacağız galiba. Sabah kahvaltımızda menemen var. Krem peynir, siyah zeytin, lavaş, kahve. Aynen. <laughs> Bir de reçelimiz var. Oğlum bu kandırıldık mı lan? Bu niye böyle? Menemen karışımını içine atalım. Bunu bir açalım. Önemli. Zeytin. Çatal. Çok sabırsızım. Oğlum çok güzel lan. Harbiden çok güzel. Evet arkadaşlar 10 dakika yakın bekledik. Bayağı da dumanlandı bu. Ya pişmiştir herhalde. Oğlum çok sıcak lan.
Gel babana. Ya içinde şimdi sadece kahve suyumuz var. O da dursun, onu da biraz sonra yaparız. Şöyle kapatalım koyalım. Bu dediğim gibi menemen karışımı. Askerlerimiz, polislerimiz dağda bunları yiyor. Yani onları da anlamamız gerekiyor. Bizim için, sizler için. Oo. Şimdi burada önemli olan yine dağda, intikalde ateş yakmadan yemek yapmak. Bunlar yapılır. Ama yani şunun içindeki şey artık kireç mi, ne kadar farklı bir şeyse suyu çok fena ısıtıyor. Ne lavaş. Oğlum küçücük lan. Bu beni nasıl doyuracak? Silikon gibi. Bunları yiyeceğiz. Krem peynirimizi süreceğiz. Zeytinimiz var. Helvayı kahvaltıda sanıyordum ama akşam yemeğiymiş. Ya 10 dakika kadar oldu. Şimdi öğle yemeğimizi yiyelim. Şöyle. Dumanın üstünde. Sıcak. İlk yemeğimiz yeşil mercimekli bulgur pilavı. Bunu nereden açacağız lan? Bu arada paketler acayip sert. Çok zor açılıyor. Çok güzel kokuyor be. Şöyle göstereyim. Şunu şöyle dökelim biraz. Hatta bakayım tadına. Bakalım. Yumuşacık, çok güzel. Yani kesinlikle tavsiye ederim. Böyle korona karantinasında falan çok uzun süre kalırsanız, dışarı çıkamazsanız komple bunlarla tek başınıza 2 gün geçinirsiniz. Yani şunun yarısını pişir ye, yarısını ertesi gün ye. Bedavadan ısıtırsın. Mükemmel. Şöyle.
Sırada orman kebabı var. Ama en merak ettiğim orman kebabı. İçindekiler. İçme suyu var içinde. Sen kaynamaya devam et. Şöyle kapatalım ağzını. Orman kebabı. Oğlum çok güzel kokuyor lan. Harbiden çok güzel ha. Nasıl göstereceğim ben bunu size? Şöyle birazını göstereyim. Görünüyor mu? Yani dökülür bu böyle gösterirsem. Orman kebabının da tadına bakalım. Şöyle. Sıcak. Güzel. Ya sabah kahvaltısı değil de öğle yemeği beni tatmin etti. Doyurdu yani bayağı. Yani biraz pul biber falan atabiliriz. Daha paketin içinden pul biber, çaylar, tuz, karabiber, pul biber yine aynı. Bu ne? Dikkat yemeğiniz. Bu ne lan? Ben öğle yemeğinde domates çorbasını yemeyeceğim. Çünkü bayağı saat 7.30. Akşam yemeği saati. Kıymalı bir kavurma tarzında yemek. Severim. Domates ve kıyma. Mükemmel ikili. Tam buğday makarnası. Şöyle. Kremalı mantar çorbası var da ben pek çorba taraftarı değilim açıkçası. Onun yanında gel buraya. Onun yanında tahin elmamız var. Yerim ya ben bunu. Oo. Arkadaşlar dinleyin. Acayip fokurduyor. Kapağımızı kapatalım. Sakatlık çıkmaz. Sıkıntı. Bu ne lan? Domatesli kıyma kavurma. Arkadaşlar ben demiştim ya içinde kireç var diye. Gerçekten kireç yani. Bembeyaz olmuş üstü. Şöyle çevireceğiz.
Güzel kokuyor. Yalnız biraz lapa gibi. Şimdi bir tadına bakalım. Kıyması bol ha. Efsane. Olmamız bitti. Şimdi sırada son ürünümüz. Oo. Makarna. Ben severim makarnayı. Şöyle. Harbiden her yerimiz kireç oldu ha. Oğlum şuna biraz özen gösterin ya şu kireçlere. Dağılmasın bu kadar. Her zaman gibi açılmıyor. Tabii daha da bunu açması çok kolay. Hemen çekiyorsun kasıturayı. Tak tak. Yani bunları yerken askerlerimizi, polislerimizi biraz anlamak mümkün. Çünkü sabah kahvaltısı hiç doyurmadı. Yine söylediğim gibi. Bir de devamlı bu aynı şeyi, aynı yemekleri yemek insanı bayağı bunaltır. Makarna hiç güzel kokmuyor. Yani gerçekten makarna hiç güzel kokmuyor. Aynı sabah kahvaltısındaki menemen gibi. Kireç. Silikon. Şöyle koyalım bunları. Bir de makarna niye böyle taş? Yani buna baharat falan ekleyerek tadını biraz daha yumuşatabiliriz. Mesela karabiber falan. Ve yavaş lan, yavaş yavaş. Ama heyecanla beklediğimiz yere geldik. Oğlum helva ya. Severim. Şöyle.